Evet arkadaşlar. Şişme havuzumuz patladı. Bunu tamirini anlatacağım size. İlk başta patlak olan yerleri artı koyarak tespit ettim. Derbiyle bunun tamiratını yaptım. Şurası artı işaretinin olduğu yer. Üzerine biraz derbi sürdüm. Bunu kurumaya bıraktım. Sonra eski bir kolluk parçası vardı. Ondan yuvarlak yuvarlak yama şeklinde kestim. Aynen bu şekilde bunların içlerine derbi sürdüm. Bunlar büzüşüyor. Biraz kuruduktan sonra elime zaten yapıştırdım mı? Şöyle üstüne baskı yaptığınız zaman direkt yapışıyor. Derbi, başka bir malzeme kullanmayın. Direkt eritiyor. Hızlıca o. Japon yapıştırıcısı falan kullanmayın. Direkt anında deliyor yani.